Arkadaşlar gene gelmişler buraya konmuşlar. Anlatabiliyor muyum? Gelmişler buraya konmuşlar. Bu tertemiz yaptığım mutfağın ortasında ne işiniz var ya sizin? O çöpün orada ne işi var? Ha? Yok ki. Evde 5 kişiyiz ama bunu yapacak olan tek kişi var. O da benim. Çünkü bu görev bana adledilmiş arkadaşlar. Ya sen kaldıracaksın, yıkayacaksın, temizleyeceksin, paklayacaksın. Yoksa kimse yapmıyor ya. Kader diyelim, ne diyelim yani. Süt şişesinin orada ne işi var? Kardeşim sen niye dolaba girmiyorsun ya? Kahvenin orada ne işi var? He? Bak yağ da arkaya araya bulaşıkların arasına sıkışmış. Hayır, sen şimdi ocağın yanından oraya nasıl gittin? Hı? Söyler misin? İşte benim meşhur kuru gıdalar orada. Kavanozların ağzı niye açık? O çaydanlık niye orada? Bak şu cam çaydanlıktan bahsediyorum. O çikolata sosunun orada ne işi var? O güzelim kahve makinesinin yanında. Hiç yakıştı mı size? Hı? Arkadaşlar lütfen yerlerinize geçin. Yeter be. Bıktım artık.